Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Son dakika haberine göre koronavirüs önlemleri kapsamında artık toplu taşımada ayakta yolcu alınmayacak. Son dakika haberi: Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koronavirüse karşı alınabilecek ilave tedbirler ile kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. Toplu taşımada ayakta yolcu alınmasına kesinlikle müsaade edilmeyecek talimatını vermiş oldu Recep Tayyip Erdoğan. Bundan böyle artık ayakta yolcu taşıyamayacaklar. Maske, mesafe kurallarını sıkı bir şekilde riayet etmelerini isteyen vatandaşlardan Erdoğan, kafe ve restoranlar daha sıkı şekilde denetlenecek. Toplu taşımalarda ayakta yolcu alınmasına kesinlikle müsaade edilmeyecek dedi. Vaka veya vefat sayılarındaki kısmi yükselişten derin üzüntü duyuyoruz. Artık bundan sonra vatandaşlarımız temizlik, maske ve mesafe kurallarına dikkat etmesi gerektiğini dile getirildi. Esnek mesai sinyali de verdi. Maske kullanımı başta olmak üzere kurallara uymayanlara kesilen cezalar muhakkak tahsil edilecektir. Esnek ve kademeli mesaileri yaygın bir şekilde tatbiki sağlanacak. Günlük vaka, vefat, yoğun bakım istatistikleri her akşam yayınlanıyor. Şeffaf yürüttüğümüz bu sürecin başarısı vatandaşlarımızın vereceği desteğe bağlıdır. Bireylerin kendi tedbirlerini almaları gerekiyor diye açıklamalarda bulundu Sayın Erdoğan. Vefat sayılarını, ölüm sayılarını sıfıra indirmeyiz, indirmeliyiz diyen Recep Tayyip Erdoğan yüz on iki personeline de teşekkür etti. Tüm Mülki İdare Teşkilatı'na, Polis Jandarma Teşkilatı'na da teşekkürlerini iletmiş oldu. Bu şekilde de virüsle alakalı talimatlarında esnek mesai, arkasından ayakta yolcu alınmaması, kafe ve restoranların daha sıkı şekilde denetlenmesi olaraktan talimatlarını vermiş oldu. Siz de bu konu hakkında ne düşünüyorsanız görüşlerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.